Üzere. Atlar box içinde. Beyaz bayrak havada, start verildi ve koşu başladı. Çıkıştan sonra dört numaralı Son Oğul ve dokuz numaralı Toramankaya rakiplerin iki boy gerisine düştü. Süratli başlayan koşuda yedi numaralı Kudretli Tay koşuyu önde kabullendi. Hemen peşine takılan üç numaralı oğlum Serkan oldu. Onların yaklaşık üç boy kadar gerisindeki grubun liderliğini beş numaralı Toros Dağı yapıyor. Bine doğru gidilirken hemen dışında kendine yer bulan sekiz numaralı Sinoplu Merve oldu. Bariyer dibine yakın bir numaralı Atik Atik. Onların iki boy kadar gerisinde ortada iki numaralı Kardeşcan. Sağrısında dışarıda dokuz numaralı Toramankaya, hemen içinde altı numaralı Canmete. iki boy kadar geride son sırada dört numaralı Son Oğul şeklinde sekiz yüz geçiliyor. yedi numaralı Kudretli Tay kaçıyor. üç numaralı oğlum Serkan ikincilikte takipte. altı yüze doğru giderken on üç boy kadar gerisinde üçüncülükte bir numaralı Atik Atik var. Atik Atik'in bir buçuk boy kadar gerisinde iç kulvardaki numara Kardeşcan'ı izliyorum. Hemen dışında beş numara Toros Dağı. Bariyer dibinin altı numara Can Mete kendini gösteriyor. Hemen dışında ortada sekiz numara Sinoplu Merve. Dışlarına doğru dokuz numara Toramankaya geldi. Grubun son sırasında dört numaralı Son Oğul sırasıyla düzlüğe çıkıldı. Pisti ortalayan yedi numaralı Kudretli Tay dört yüzü lider geçmeyi başardı. İç kulvardan üç numaralı oğlum Serkan'ın hemen dışarıdan iki numaralı Kardeşcan'ın Kardeşcan'ın dışına doğru açılan altı numaralı Can Mete'nin Can Mete'nin dışına çıkan dokuz numaralı Toramankaya'nın ataklarıyla iki yüze doğru yaklaşıyoruz. Farklar azalmaya başladı. Dış kulvardan altı numara Can Mete kendini gösterdi. Hemen içinde iki numara Kardeşcan var. Bariyer dibinden üç numaralı oğlum Serkan da tazelemeye çalışıyor. Dışarıda altı numaralı Can Mete, içinde iki numaralı Kardeşcan son metre yakın aralarla geçiyorlar. İçeride Kardeşcan, dışarıda Can Mete, son metreler. Kardeşcan, Can Mete! İki safkan fotoda buluşuyor. dört numaralı Son Oğul son ataklarıyla koşudan üçüncü olarak ayrıldı. üç numaralı oğlum Serkan dördüncü, yedi numaralı Kudretli Taysa lider geldi düzlükten beşinci olarak ayrılıyor. Son hamlesiyle avantajlıydı altı numaralı Can Mete. İçeride iki numaralı Kardeşcan. Kim kazandı? Karar varış hakemlerine kaldı.